Değerli rektörüm, değerli hocalarım, değerli doktorlarımız, değerli hemşehrilerimiz, ebelerimiz, bugün güzel, güneşli bir günde, güzel bir ortamda sizlerle beraber olmanın huzuru içerisindeyim. Ben bilhassa İstanbul'dan buraya kadar teşrif eden değerli hocalarımızı gönülden kutluyorum. Kendilerine bir kez daha tıp bayramı dolayısıyla aramızda bulunmalarından dolayı kendilerine hoş geldiniz diyorum efendim. Değerli hemşehrilerim, 1827'de ilk Türkiye'de tıbbiyenin kuruluşundan bu yana kutlanmakta olan tıp bayramı her yıl kutlanıyor. Ama bu kutlamada ben ilk defa bir pasta kesiyorum. 34 yıldır idareciyim, ilk pasta kesiyorum. Bu da güzel bir uygulama başlamış oldu. Malumunuz değerli hemşehrilerim, Osmanlı'nın temel üç kuruluşu vardır. Askeriye, mülkiye ve tıbbiye. Hepsi üzerinde Osmanlı'nın çok hassas durduğu bir konu. Hem askeri dehasının hem bu askeri dehasının yanında sağlığı da hiçbir zaman ihmal etmemiş. Tıbbiye her zaman, her zaman ve her yerde önde olmuştur. Hep öncelik görmüştür. Rüçhaniyeti her zaman, her zaman olmuştur. Evet, bugün Tıp Bayramı dolayısıyla değerli Genel Sekreterimizin hazırlamış olduğu bu pastayı hep beraber keseceğiz. Ama ben bu pastayı keserken önce değerli İstanbul'dan bizim aramıza katılan değerli hocama veriyorum. O da size birkaç kelime anlatırken biz de bir taraftan keselim ve bu mumlar sönmeden bu işi bitirelim.
Değerli meslektaşlarım, Sayın Valimizin söylediği gibi 14 Mart Tıp Fakültesi'nin kuruluşu aslında 1827. Fakat bugünü kutsal hale getiren 1919 14 Mart'ıdır. Ben bu ülkede sağlık personelinin saygınlığını sağlayabilen yönetimlerle çalışmayı her zaman arzu etmişimdir. Hepinizin tıp haftasını kutluyorum.
Eğri eğri kes.